Sonunda dünyaya geldik.
Pink Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sayenizde dünyaya yeniden geldik.
<laughs>
Aa, geldik işte ya sonunda.
Dünyadayız artık.
<laughs> Çok memnun kaldık.
Ay.
Teşekkür ederiz.
Ay. Ay.
Umarım memnun kaldınız efendim.
Geri bildirim formunu doldurmayı ihmal etmeyin lütfen.
Evet, memnuniyet anketimizi lütfen doldurunuz.
<laughs> Hoşçakalın.
Güle güle.
Yani beni birazcık tuttu aslında. Ama dolduracağım. Neyse.
Olsun canım ya. Benim de midem bulandım.
Hadi gidelim.
Pişmaniye nereden buluruz acaba? Şşt, hey! Bu taraftan siz, bu taraftan, bu taraftan.
Niye ya?
Bu şekilde dünyaya giremezsiniz. Hadi çabuk içine.
Oy, oy.
Amirim lütfen üzerlerini kontrol eder misiniz? Yasaklı bir şey getirmişler mi dünyaya?
Hemen kontrol ediyorum. Tarama başlasın.
Hı hı. Harika, temiz. Lütfen sizi dönüşüm kabinlerine alalım. Tamam. Bitince söyler misiniz pişmaniye nereden bulabilirim? Tabii ki. Evet, değişim programını başlatabiliriz. Evet. Dönüşümleriniz tamamlandı.
Aa, sen kız mıydın?
Ben kız mıymışım ya? Neyse hadi geç kalmadan gidelim bir an önce, daha pişmaniye bulacağız.
Tamam tamam gidelim.
Evet, şimdi dünyadan çıkış yapacak olan yolcularımızı alalım lütfen.
Geldik, <clears throat> geliyoruz geliyoruz.
Evet, tamam. Değişim kapsüllerini alalım sizi. Merak etmeyin, bir sorun olmayacak. Sarsılmayalım lütfen. Evet, dönüşüm tamamlandı. Uçağa geçebilirsiniz.
Evet, Memur Ümit. Uzay seferi için kalkışa hazırız.
Bunlar da iyi alıştı. Ha. Şuraya bak ya. Ay.
Hoş geldiniz değerli uzaylılar.
<laughs> Merhaba.
Buyurun uçağa geçiş yapabilirsiniz.
Beyninizin suyu akmasın diye peçete verebilirim isterseniz.
Aa, evet iyi olur. Uzun bir yolculuk olacak. Sıcak havlu var mı? Benim için de.
Ay durun durun durun. Ben de varım, ben de varım.
Evet, tamam efendim. Hızlı bir şekilde dönüşüm kabinine alalım sizi.
Tamam.
Evet, dönüşümü başlatıyorum.
Acaba buraya dönüşecek.
Aa, bu ıslak havlu olmadan yolculuk yapamayacağım. Portakal suyunu ne zaman alırız acaba?
Aa, bizim kedimiz gelmiş. Ay nasıl da unuttum seni. Hadi gel bebeğim gel.
Mak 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 mak.
Tamam, portakal suyu verecek.